Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Sky Survival oynuyoruz. Yanımda Barış var.
Merhaba.
Ama Action Movie Movie Maker'da yükleyeceğim. Evet burada. Evet.
Abi Action çok kötü ya. Fraps bile daha iyi.
E. Fraps daha iyi de Fraps'ın Gigabyte'da çok güzel. He, bazı arkadaşlarımız demiş ki buraya gitmemiştin. Bir bakalım. Doğru. Gitmemiş.
Birinci bölümde gitmemiş miydin?
Birinci bölümde gitmişim de yeni map'te gitmemişim.
Alıyorum ben o zaman chestleri.
Altın avucu ben aldım. Oha.
Tamam.
Oha bir gelsen altın avuçla vurayım seni.
Ne?
Kaç kalp götürdü?
Götürmedi.
Hadi be.
Götür. Yarım kalp götürüyor.
Hadi siktir.
Vallahi yarım kalp götürüyor.
Darbe, bunda darbe sekiz var.
Ben kaç götürdüm?
Ananın ben kaç götürdüm?
<laughs> Öldüm.
<laughs> Tövbe tövbe. Aa, bak burada da. Arkadaşlar.
Oğlum ben sana ışınlanırken oyuncu bulunamıyor diyor.
Çünkü ben gizli oyuncuyum.
Hadi.
Tüy nereye düştü?
Al beni yanına.
Ah.
Oğlum ne yaptın lan?
Ölürken al dedin yanıma. Ben de yanına aldım. <laughs>
Ana dur şunu, da, şunu alayım.
Bu arada N S C ile girdiğim için daha eziyim.
Enes bir şey söyleyeceğim. Demir set yapabilir miyim kendime? altmış bir, kırk bir tane de demir var.
Hayır. Gördün mü beni?
Evet. Öyle olsun, öyle olsun hadi.
Caner bu arada Alper değil şeyin oldu. Barış'ın oldu.
Aynen hesap benim yani, anlatabiliyor muyum?
Bak şurada işte ne yaptım Barış bak.
Ha? Oğlum bende set yok ya.
Barış.
Baksana deri, deri chestplate ile pantolon var altın. Hem de altında bir kırılacak şimdi. Dur şey yapacağım.
Ayıptır söylemesi diamondlar ha burada.
Kanka şey yapacağım. Hmm, kendime altın şey yapacağım.
E, chestplate.
Aynen. Hayır set. Şimdi sen şunu al.
Arkadaşlar.
Hep ben altında geziyorum zaten.
Barış, ben senin doğum gününe gelmemiştim değil mi?
Ben. Aynen.
Doğum günü kutlu olsun.
Eyvallah kanka. Ya sen yaparsın merak.
Bir şey attım. Bak bir şey attım.
Dur oğlum atıyorum da yer kalmadı.
Bak, bak sana bir şey attım.
Şunları alsana.
Doğum günü hediyesi bir şey attım.
Çöpleri atıyorum.
Doğum günü hediyesi bir şey attım.
Oğlum yap. Dur abi dur.
Bir bak.
Ah demir zırhım var benim zaten.
Ben attım. Şimdi.
Ha eyvallah kanka.
Hayvan doğum gününü kutladım.
Aa, oğlum ben altın zırh yaptım boşa o zaman.
Ya boş ver, Alper'e veririz. Alper yeni hesabıyla giriyor. Al şunu da al, al şunu da al bari tam olsun.
Dur bir dur. Kafalık. Ha tamam adamsın.
Sana bir tane daha bir şey.
Şimdi şşş.
yirmi beş tane demir her sana zaten.
Oğlum ben çöpleri sana atıyorum bu arada.
Nasıl? Bir altın bir demir, bir altın bir demir.
Sen bana, ben nasılım?
Şunu da al. Bak şunu da al.
Ben farklı farklıyım bak. Diamond, demir.
Aynen sen büyülemişsin, ben de büyüleyeceğim.
Ben büyülemedim ki, büyülü çıktı.
Vallahi mi?
Ha, hep öyle çıkıyor.
Yine. Adamın dibisin.
Evet, adamın son iki harfsin sen.
Bak ben de bak ben ne yapıyorum bak. Bak şimdi ben ne yapıyorum bak.
Bunu ne yapıyorum?
Büyülüyorum hepsini.
Evde meşale yok değil mi? He, evin üstü açık zaten.
Ana bu büyülenmiyor. Levelim bitti. Büyülenmiyor bu.
Z.
Neyse pantolonla chestplate'i büyüledim, o yeter.
Ben ayakkabım
Kanka bana büyülü kask atar mısın? Varsa.
patlama koruması bastım. Her şeyin büyülü oğlum.
On tane bana büyülü kask atar mısın varsa?
Büyülü kask. Yok.
Vallahi.
Vallahi.
Kanka altmış dört artı sekiz tane altınımız var. Altınları ne yapmayı düşünüyorsun?
Çüş. O zaman gidelim şurayı.
Aa, dur.
Dur dur.
Demir al.
Gel gel takip et.
Dur dur. Bana bir tane barut lazım.
Bak.
Barut hiç mi yok? Kanka barut hiç mi yok?
Ha, ben bayağı creeper patlatmıştım da.
Kömür. Heh, barut burada. Şimdi. Aa, on üç tane demir. Oğlum bu Alper ne cimri la?
Niye?
Oğlum <laughs> on üç tane demirim varmış, bir de demirleri koydum diyor.
Gel lan gel, altınları koymaya gidiyoruz.
Oğlum, çakmak yap.
üç ve dördüncü bölümü çektik. Ee, şeyde sıkıntı olduğu için. Ee, action. Action'da.
Allah, çakmak yapılmıyor. Allah Allah. Çakmak nasıl yapılıyordu ya? Enes çakmak nasıl yapılıyordu?
Şey. Demirle flinti çapraz koyuyorum. Lan kapıyı aç, burada kaldım.
Dur. Demirle filinte. A, olmuyor. Allah Allah.
Sen işte şu kapıyı aç, ben geleyim.
Tamam. Ç- Bak ne yapacağım biliyor musun? Al şunu. İşte al şunu. Şunu da al. Çakmak yap bana.
Bu barut oğlum.
Evet.
Barutla yapılmıyor ki çakmak. Kafayı mı yedin?
Barutla yapılıyor lan.
Allah.
O- Neyle yapılıyor? Kömürle mi?
Hayır. Flintle.
Neyle?
Flint.
Flintler çıkacak.
Çakıl taşından.
Gel çakıl çakıl, çakıl kazalım.
Videoyu on beş on üç dakika çekeceğim. on üç dakika bile değil. on dakika çekeceğim.
Tamam.
Çünkü abi ananın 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 abi yanlışlıkla sen tepeliyim derken ne yaptım?
Gel kanka çakıl. Ben çakıl ah alım ya.
İlk ben tam düşerken aa iron almışım. Kim verdi?
Enes. Neyse dur abi, ben çakıl e, çakıl kaşı kazacağım. Çakıl kaşı.
Çakıl taşı.
Yani çakıl taşı diyeceğim bundan sonra.
Çakıl kaşı. Yeni mi çıktı kanka?
Oğlum şu e, cam yere gittiniz mi siz?
Evet. Yok lan ben oraya gitmedim lan.
E,
Yok la yok la yok.
çakıl taşı.
Gittiğimi hatırlamıyorum.
Flint nasıl kazıl? Aa, Flint nereden çıkacak?
Bu arada arkadaşlar şu kılıçları biz üç ve dördüncü bölümü çektik.
Çakıl taşı nasıl? Hı, portalı
Action'da sorun olduğu için videoyu yükleyemedik.
kırın.
O yüzden önceden vardı yani Game Mode'dan almadık. Zaten bunu Game Mode'dan alırız.
Kanka bak buraya portal koydum.
İşte o portal vardı zaten.
Yoktu işte. Kırılmıştı, ben onu oraya koydum. Kanka bir çakıl taşından e, flint nasıl yapılıyor?
Çapraz koyuyor. Çakıl taşıyla flint değil. Demirle flint.
E, flint. Ay bir dakika ya, bir dakika. Of, demirleri bıraktım bu sefer. Çakıl taşından flint çıkmadı.
Bak. Nasıl? Oğlum ben çok ölüyorum he. Bu ne lan? Lan bana vurma.
Oğlum beni almasana yanına. <laughs> Heh, gel.
Ben geldim senin yanına. Zümrüt bununla mı kazılıyor? Aynen.
Dur abi, ben flint bir şeye deneyeceğim. Ha, çakıl taşını mı pişireceğim?
Ananın.
Oğlum yapma.
<laughs> Mal mıyız oğlum biz, salak mıyız lan? Gerizekalı gibi gülüyoruz.
Ha, flint çıkacak şimdi bak. Ne yapacağım?
Bu bölümden sonra dildoyu çekeceğiz falan.
Dildo mu?
Aynen.
Heh. Oğlum bunu pişirince taş çıkıyor la.
Şuraya da gitmiştim.
Çakıl taşını pişirince taş çıkıyor.
Lan çakıl taşını niye pişiriyorsun gerizekalı?
Flint için.
Flint <laughs> pişiri. O ben hiçbir Minecraft. Film. Çakıl taşlarını ver bana. Ver şu çakılları.
Al. İki tane çakmak yap bana, tamam mı?
Bunlar çakıl taşı mı?
Oğlum çakıl taşı verdim zaten.
Kırık taş verdin, kırık taş.
Çakıl taşı nerede?
Çakıl taşı böyle çok tuhaf bir şey bak. Dur gel sen. Bak. Dur.
Şimdi
Bak game mode bir. Bak ah.
ver.
Ha bak çakıl bu bak.
Tamam ver, sen çakıl taşını ver.
Bak çakıl o. Bak çakıl o.
Ha tamam, ver bir tane. <laughs>
Anladın mı? Onu şimdi koy bir yere kaz. Onu koy bir yere.
Tamam koydum.
Şimdi çık oradan ben kazayım.
Tamam.
Koy onu bir yere. Koysana bir adım onu bir. Lan.
Dur lan bir.
Anam delip de koyuyor ya. Bak bunu böyle sürekli koy.
Ver bana.
Çakıl nerede lan? Ha.
Ver bana ver.
Hop. Çıkmadı.
Oğlum sen koy, ben kazayım.
Ay ananı. Ay. Biz en iyisi game mode'a geçelim.
Çıkmıyor.
Bu çakılı verelim, flint alalım.
Tamam.
Takas.
Tak. Game mode'la takas.
Flint. Lan flint'in Türkçesi neydi?
Ne bileyim.
Flint.
İngilizceye geç bak. Ondan ben söyleyeyim.
Buldum. Çakmak taşı.
Aynen.
<laughs> Lan deli gibi.
İki tane çakmak yap bana, tamam mı? İki tane çakmak yap bana ver.
Ver, ver, ver demir ver. Heh.
Chest'e koydum.
Şöyle yapalım. Bir de şu iki tane yapamam.
Ben park Oğlum ben parkura girecektim.
Bir tane yap. Al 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 al.
Şey ver iki tane mi?
Al. Al bir tane.
Ver. Oğlum bir tane daha yap.
Al bir tane daha yapılmıyor.
Hadi yap ya.
Ama yapılmıyor. Nasıl yapayım? Game mode'dan mı alayım?
Allah abi bir tane daha, bir tane daha lazım bana çünkü.
Hayır. Allah!
Ne oldu?
Allah canım senin yanında ölür keyif. Ay gel lan yatak. Şerefsiz. Lan o, o Alper'in yatağıydı neyse. Benim yatağım her zaman buydu.
Hayır oğlum ortadaki benimki.
Uyanınca. Oh tamam.
E, Enes bana bir tane daha çakmak yapman lazım.
Yapamam yapamam. Flint lazım flint. İki tane çakma ne yapacağız? Savaşa mı gireceğiz?
Hayır abi.
Ne yapacağız?
Dur.
Don don don. Oğlum bu bölüm fail oldu lan. Bu bölümün ismi fail.
Tamam.
Tamam mı? Bu fail bölüm.
Hiçbir şey yapmadılar çünkü. Dur. Demirleri bana ver.
Baba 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 baba. Bir koydum öldü be amına koydum.
Heh, şimdi bak ben ne yapacağım şimdi.
Ne ettin la? Amına koydum onu.
Sikim. Ananı sikim. Oğlum dur.
Domuz. Sana sen bize lazımsın.
Heh, çakmak.
Hop la la et et gidiyor. Et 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 yakala. Yakaladım, eti tuttum lan, havada eti tuttum oğlum. Dom Kanka.
Çakmak taşı ve çelik. Oğlum iki tane çakmak taşını yan yana koyunca güçleniyor.
Evet. Oğlum.
Güçleniyorsun, çakmak taşı ve çelik oluyor.
Sana çok bir şey, çok güzel bir şey göstereceğim. Tam böyle doldurdum. Pişmiş et çıktı. Pişmiş et aşağı düştü. Atladım, pişmiş eti tuttum.
Kanka video ne zaman bitecek?
Pişmiş et.
on dakika oldu yani.
Yani şimdi oldu, şimdi gel F beşe basamak. Domal. Domal. Benim skinim niye gözükmüyor?
Gözüküyor.
Lan mal ne yap? Ya sen öyle dur. Neyse arkadaşlar, bölümümüzün sonra geldik. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.